Parineeti'nin düğün tarihi belirlendi.
Rakesh, Parineeti'i o kadar seviyor ki onunla hemen evlenmek istiyor.
Bak bu göstereceğim kız çok güzel ve o yüzden biri gelip onu kapmadan önce evlenmen gerekiyor onunla.
Birazdan o zavallı kızla harika bir düğünümüz olacak. Ve ondan ömrü boyunca unutamayacağı bir intikam alacağım.
Düğünü mü durduracaksın?
Ne düğünü anne? Düğün değil, anlaşma. Beni hapisten çıkarmak için.
Parineeti canım, hadi çelengi al. Bak hepimiz seni bekliyoruz.
Bugün hayatımın büyük bir günü. Keşke Neeti de olsaydı.
Bazılarınız beni tanımıyordur. Ben Neeti Juneja, o da Parineeti Kakar. Ve bu adamı para için uygun görmedim. Bu yüzden de asla evlenemezler.
Aman tanrım.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.